Herkese merhaba, ben İrem, E-Ticaret Türkiye'ye hoş geldiniz. Bir önceki Instagram videomuzda sizin etkileşiminizi arttırmak ve satışlarınızı desteklemek için ne gibi taktikler kullanabileceğinizden bahsetmiştim. Bugün o taktiklerin biraz daha devamı gelecek. Biraz daha böyle size ufak ufak bilgiler vereceğim. Konumuza geçelim. Öncelikle ilk olarak gönderi paylaşmaktan bahsetmek istiyorum. Gönderi paylaşmak halk arasında bizim bildiğimiz adıyla post paylaşmak aslında. Post paylaşırken bir gönderide olabildiğince çok fotoğraf ve video paylaşmaya özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü daha önceki videolarımızda da bahsettiğim gibi kullanıcıların sizin içeriğinizde daha fazla zaman geçirmesini sağlıyor. Bir gönderide olabildiğince çok fotoğraf veya video paylaşmak derken aslında hepimizin bildiği adıyla kaydırmalı fotoğraf paylaşmaktan bahsediyorum. Kullanıcıların gönderinizde daha uzun zaman geçirmesi ve bir taraftan da daha fazla kişiye hitap edebilmek için kaydırmalı fotoğraflara biraz daha ağırlık vermeniz gerekiyor. Çünkü örneğin işte paylaştığınız ilk fotoğraf bana hitap ediyordur. İkinci fotoğraf Berk Beylere hitap ediyordur. <laughs> Üçüncü fotoğraf bambaşka birisine hitap ediyordur. O yüzden olabildiğince çok insana ulaşabileceğiniz şekilde kaydırmalı fotoğraflar paylaşmaya özen gösterin. Yapabileceğiniz başka bir şey sosyal kanıt sunmak. Yani sosyal kanıt sunmak derken şunu demek istiyorum. Müşterilerinizin yorumlarını kendi hesabınızda, story'nizde, postunuzda, reels'ınızda veya IGTV özelliğinde paylaşmak ve diğer müşterilere duyurmak. Bu şu anlama geliyor. Bir müşteri sizin profilinize girdiğinizde başka müşterilerin sizden iyi bir deneyim kazandığını, işte sizin ürününüzden iyi bir kullanıcı deneyimi kazandığını gördüğünde onlar da satışa daha fazla odaklı oluyorlar. Bu sayede siz de satışlarınızı arttırmış oluyorsunuz, müşterilerinizi arttırmış oluyorsunuz. O yüzden müşterilerinizin yorumlarını kendi hesabınızda paylaşmaya özen gösterin. Kaliteli ve etkili bir etkileşim alabilmek için günde en fazla 1 veya 2 post paylaşmaya özen gösterin. Bu paylaştığınız postların altında da yer verdiğiniz captionlarınıza, yani o gönderilerinizin altına yazdığınız yazıları olabildiğince doğru biçimde seçmeye çalışın. Çünkü bu sizin müşterilerinizin sizinle kuracağı iletişim anlamına geliyor. O yüzden onlarla ne şekilde iletişim kurmak isteyeceğinize sizin karar vermeniz gerekiyor. Tabii ki sizin hedef kitlenize yönelik yazılar yazmanız ve onlarla belli paylaşımlar yapmanız gerekiyor. Ama bir de captionlarla ilgili şöyle bir şey demek istiyorum. Captionlarınızı yazdıktan sonra, yani postunuzu paylaştınız, altına bir metin yazdınız, işte müşterilerinize ne sunmak istiyorsanız onu sundunuz. Daha sonrasında bir saat içinde o caption'ı hiç değiştirmemeniz gerekiyor. Çünkü o caption'ı değiştirdiğinizde Instagram sizin bir spam olduğunuzu düşünüyor ve bir süre sonra sizin o içeriğinizin etkileşimini olabildiğince düşürüyor. Haliyle siz de çok fazla insana ulaşamamış oluyorsunuz. O bir saat içinde müşterilerinizin yorumlarına cevap verebilir, DM'lerinize cevap verebilir ve müşterilerinizle konuşabilirsiniz. Ama lütfen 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 captionlarınızı değiştirmemeye özen gösterin. Paylaştığınız gönderilerinizde lokasyonunuzu, yani konumunuzu eklemeyi unutmayın. Çünkü bu aslında yerel anlamda insanların size ulaşmasını ve sizin onlarla bir iletişim kurmanızı sağlıyor.
Şirketinizin adresi olabilir, mağazanızın adresi olabilir, faaliyet gösterdiğiniz, ürünlerinizi ürettiğiniz yerin adresi olabilir. Yani bir şekilde gönderilerinize konumuzu eklediğinizde etkileşiminizi daha fazla arttırmış oluyorsunuz. Pek çok işletmeci sponsorlu reklam vermeye özen gösteriyor ama bu noktada aslında insanların kaçırdığı bir şey var. Gönderilerde reklam veriyoruz ama storyleri birazcık boşluyoruz. O yüzden siz siz olun, storylerde de olabildiğince çok reklam vermeye, sponsorlu içerik üretmeye çalışın. Çünkü story'de ne kadar çok aktif olursanız bu Instagram'ın da hoşuna gidiyor. Bu da sizin haliyle işinize yarayacak ve satışlarınızı arttırmanıza, müşteri kazanmanıza sebep olacak. Aynı zamanda storylerinizde olabildiğince işte soru cevap olur, anket olur, bu kaydırmaçlı, <laughs> alevli, kalpli şeyin adını bilmiyorum, sen koyarsın <laughs> şuraya bir yere. Ondan olur. Onlara yer vermeye çalışın. Çünkü bunlar sizin müşterilerinizle olan, daha doğrusu takipçilerinizle olan etkileşiminizi arttırmanıza sebep olacak. Ne kadar çok insan girip sizin story'nize bir faaliyet gerçekleştirirse, yani sizin profilinize, sizin içeriklerinize vakit geçirirse bu da Instagram'ın hoşuna gidecek ve sizi daha fazla ön plana çıkartacak. O yüzden bu noktada o küçük imleçlerin, o küçük böyle faaliyetlerin, etkinliklerin hepsini yapmaya, yapamıyorsanız da hiç değilse birkaç tanesini yapmaya özen gösterin ki etkileşiminizi arttırabilin. Son olarak bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi Reels, bir tanesi hashtagler. Öncelikle hashtaglerden bahsetmek istiyorum. Olabildiğince orijinal, etkili ve aslında çok da böyle fazla insanın paylaşmadığı hashtagleri kullanmaya özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü bu aslında biraz konumuzu paylaşmaya benziyor. Yerel düzeyde insanların sizi bulmasına daha çok yardımcı oluyor demiştik konum için. Hashtaglerde de aynı şey geçerli. Yani milyonlarca insanın paylaştığı bir hashtag paylaşmaktansa 20 bin, 30 bin kişinin paylaştığı, içeriklerine yer verdiği hashtagleri paylaşmak insanlar tarafından daha kolay bulunmanıza sebep oluyor ve o hengamenin içinde kaybolmamanızı sağlıyor aslında. Sıra geldi Reels'lara. Reels'lardan bir önceki videomuzda, yani en etkili pazarlama <laughs> yöntemi video olan videomuzda bahsetmiştik aslında. Videolar bizim geleceğimiz demiştik ve Instagram'ın şu an en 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 önem verdiği konu Reels demiştik. Profilinizde ve içeriklerinizde Reels paylaşmaya olabildiğince çok özen göstermeniz gerekiyor. Ama bir noktada şöyle bir şey unutmamanız lazım. Bir araştırmaya göre insanların %80-85'inin videoları sessiz izlediği ortaya çıkmış. O yüzden bu noktada Reels'larınıza da caption yazmak, yani bir gönderi metni hazırlamak, işte o Reels'ta ne olduğuna dair ya da sizin ne anlatmak istediğinize dair bir içerik hazırlamanız müşterileriniz açısından çok çok daha iyi. Çünkü dediğim gibi insanların büyük bir çoğunluğu videoları sessiz izliyor. O yüzden buna dikkat etmenizi öneriyorum. Fotoğraf, video, Reels, Story, IGTV her ne olursa olsun, bu sadece Instagram için de geçerli. Sosyal medya üzerine yaptığınız her pazarlama stratejisinde aslında en çok dikkat etmeniz gereken konu insan kavramı. Yani siz bir kamera önüne geçmeli ve müşterilerinizle olabildiğince samimi bir iletişim kurmalısınız.
Ki müşterilerinizin de olabildiğince çok güvenini kazanın ve onları da kendinize çok daha fazla bağlamış olun. Pek çok kişinin bu noktada çekindiğini biliyorum ama günümüzde insanlar en çok bunu seviyorlar. Bir satıcıyla olabildiğince iyi iletişim kurmayı seviyorlar. O yüzden bu noktada biraz daha kendinizden bir şeyler katmak, biraz daha hatta esprili, böyle mizahi içerikler sunmak çok çok daha etkili. Bunu da lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz şanslısınız çünkü size çok ufak bir taktik vereceğim. Instagram'da bir post paylaştınız, müşterilerinizin yorumlarına cevap verdiniz, onlarla DM'den iletişime geçtiniz vesaire. Ama o bir saat içinde, yani post paylaştıktan sonra bir saat sonra uygulamadan tamamen çıkın ve telefonunuzu bir kenara koyun. Bir süre sonra Instagram sizin yokluğunuzu fark ettiğinde sizin etkileşiminizi arttırmaya başlıyor ve insanlara sizi daha fazla göstermeye, içeriğinizi daha fazla beğendirmeye başlıyor. Yani aslında şunu yapıyor size. Bak hani etkileşimin artıyor, bak insanlar seni merak ediyorlar, sen neredesin? Hani gel artık uygulamada vakit geçir demeye çalışıyor ve sizi aslında bir noktada çağırıyor. Ve aslında o süreç içerisinde siz uygulamaya tekrar girene kadar sizin etkileşiminizi olabildiğince çok arttırıyor ve size çok çok daha fazla insana göstermiş oluyor. Bu da satışlarınızda, içerik paylaşımınızda uygulayabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi. Bütün videolarımızda bahsettiğimiz gibi unutmamanız gereken en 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 önemli şey içerik. İçerik bizim en büyük kozumuz. Bu noktada böyle <sighs> İçerik bizim en büyük kozumuz. O yüzden içeriklerinizin de olabildiğince kaliteli ve orijinal olmasına ve hedef kitlenize hitap etmesine özen gösterin. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Tekrar tekrar aklınızda olsun. Tekrar tekrar hatırlatmış olayım. Şimdilik bizden bu kadar. Evet.
Beğendiyseniz beğene basın.
<laughs> Tamam. Başka bir şey diyor muydum arada? Şimdilik bizden bu kadar. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanala hala abone olmadıysanız şuradan abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E-Ticaret Türkiye'den hepinize görüşmek üzere.